Kartaş Otomotiv Fiat Yetkili Servisinden herkese merhaba. Ben servis danışmanı Onur Dündar. Bugün sizlere Fiat Connect uygulamasından bahsedeceğim. Fiat Connect uygulaması, Fiat markasının araç sahiplerine çeşitli özellikler ve hizmetler sunan bir mobil uygulamasıdır. Fiat Connect ile aracınız hakkında her an bilgi sahibi olabilirsiniz. Bu uygulama sayesinde araç deneyiminizi bir üst seviyeye taşımak sizin elinizde. Nasıl mı? Uygulamanın detaylarından biraz bahsedecek olursak, Connect uygulaması sayesinde araç bilgilerinizi takip ederek yakıt seviyesinden motor durumuna kadar tüm önemli verilere telefonunuz üzerinden ulaşabilirsiniz. Ayrıca uygulama araç bakım ve servis ihtiyaçlarını hatırlatarak zamanında aksatmadan araç bakımınızı yaptırabilirsiniz. Connect uygulamasının en önemli özelliklerinden biri ise araç güvenliğiniz için size anında geri bildirim göndermesidir. Araç çalınma riski olduğunda uygulama size geri bildirim gönderip böylece olası tehlikelerden aracınızı koruyabilirsiniz. Connect uygulaması ile aracınızı uzaktan kilitleyebilir, kapılarını açabilir ve motorunuzu çalıştırabilirsiniz. Uygulamanın bir önemli özelliği ise araç G P S ile entegreli çalışarak yol tarifi ve navigasyon hizmetleri sunar. Ayrıca acil bir durumda uygulama üzerinden yol yardım talebinde bulunabilirsiniz. Araç takibi özelliği sayesinde ise aracınızın konumunu anlık olarak görebilirsiniz. Özellikle uzun yolculuklarda bu özellik sizler için çok kullanışlı olacaktır. Uygulamayı indirip yükledikten sonra araç bilgilerinizle giriş yaparak kullanıcı hesabınızı oluşturup uygulamayı kullanmanız için yeterlidir. Fiat Connect uygulaması araç verilerinizin güvenliğini sağlamak için çeşitli şifreleme ve güvenlik protokolleri kullanır. Bu özelliği ile kişisel bilgilerinizi güvende tutabilirsiniz. Fiat Connect ile aracınızı daha iyi yönetebilir, yolculuklarınızı daha güvenli bir hale getirebilirsiniz. Sizler de Fiat Connect uygulamasından yararlanmak isterseniz Kartaş Fiat Yetkili Servisine gelebilir veya bizlerle sosyal medya hesaplarımızdan iletişime geçebilirsiniz. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi ve bizlere gelmeyi, çayımızı içmeyi unutmayınız.